Şimdi simetrik kırpılma konusuyla devam edelim. Kırpılma demek, biliyorsunuz, siz bir sinüzoidal sinyal uyguladığınızda işte amplifier'a şu şekilde ne oluyor? Yukarıdan ve aşağıdan böyle kırpılmaya başlıyor değil mi amplifier? Ama bu ne zaman gerçekleşir? Siz artık e, kuvvetlendiriciyi çok zorladığınızda, yani işareti büyüttüğünüz zaman, e, gidebileceği maksimum yerlere kadar zorladığınız zaman da inebileceği ve çıkabileceği çıkışın e, bu değerlerini zorladığınız zaman kırpılmayla karşılaşırsınız. E, bunun simetrik olabilmesi için gereken koşullar aslında. Yani simetrik kırpılmanın mantığı bu. Tabii kırpılma gerçekleştiği zaman artık non-linearity'ye doğru gidiyorsunuz. Yani doğrusallık kaybolmaya başlıyor değil mi? Kaybolmaya başlıyor. Ne oluyor? Siz bir sinüzoidal uyguluyorsunuz ama çıkışta zaten bunun dalga formu değişiyor. Yani e, artık giriş işaretiyle çıkış işaretinin sadece frekansı benzer olmaya başlıyor. E, waveform değişmiş oluyor. Hatta frekans frekansları da aynı olmuyor. Neden? Bu bir sinüzoidal değil artık. Kare bir dalga, kare dalgaya doğru gidiyor ve bu birçok e, frekans frekanslar artıyor devredeki. Değil mi? Peki bu kırpılma koşulları için bunu incelemek için kullandığımız araç şu. D C ve A C yükleme doğruları diye bir şey var. Yükleme doğruları. Yani her zamanki gibi şu jenerik kuvvetlendiricimizi göz önüne alalım. İşte bir B J T üzerinde gösterelim. Burada köprüleme kapasitemiz olsun. R B bir, R B iki, R C bir kö-, e, bağlama kapasitesiyle şeyi bağlayalım. Şununla da girişimizi bağlayalım. Bu da R L olsun. R E, C E, işte C L diyelim buna da. Ya da başka bir şey. Şimdi R B bir, R B iki ve R E'yi ayarlayarak siz aslında neyi ayarlıyorsunuz değil mi? Neye bağlı? V C C, R B bir, R B iki ve R E bizim D C şeyimizi belirliyor. Mesela biz bir D C yükleme doğrusu çizelim. D C yükleme doğrusu denen şeyi çizelim. Bu doğru şöyle bir şey. Tam doğru olmadı şu anda.
Daha, daha yayvan çizelim. Şu şekilde bir doğrumuz var. Yani ne demek bu? Siz o V C C, şunu şöyle ok çıkaralım. V C C, R C, R B bir, R B ikiyi ayarlayarak, R C değil yalnız bu R E. Bunları ayarlayarak ne yapıyordunuz? Bunu bir D C operating point'e oturtuyordunuz. Kutuplama noktasına oturtuyordunuz. Hatırlıyor musunuz onu? Hani grafiğin neresindeyiz onu e, bulmaya çalışıyorduk. O da G M'i belirliyordu hatta. Şimdi burada daha değişik bir açıdan bakıyoruz olaya. Burada baktığımız şey I C ve V C E doğruları. Yani şu şekilde bakıyoruz. Ee, tabii V C E dediğiniz şey ne olabilir? I C dediğiniz şey ne olabilir? Mesela çok yüksek bir akımla siz çok yüksek bir akıma gitseniz ne olur? Artık bir öyle bir nokta var ki şurada, değil mi? Hatta bundan daha önce öyle bir nokta var ki I C'yi çok arttırdığınız zaman artık ne olur? V C E sıfıra yaklaşır, değil mi? Burada V C E eşittir sıfır. Yani kuvvetlendiriciniz artık ne yapmaya başlıyor? Siz I C'yi arttırdığınız zaman kuvvetlendiriciniz ne yapmaya başlıyor? Ee, şeyden e, satürasyon noktasına girmeye başlıyor, değil mi B J T? Veya MOSFET e, lineer bölgeye girmeye başlıyor ve kullanılamaz hale geliyor. Tamam. Ee, diğer taraftan I C'yi çok az yapsanız, aslında şuradan düşünsek daha iyi. Bakın burada bir operation point'im vardı benim I C olarak. I C'yi çok fazla yaparsanız ne olacak? Bu V C'ye birbirine çok yaklaşacak. Bakın kolektör ve emiter gerilimi birbirine çok yaklaşacak, değil mi? R, bu taraf yükselecek, bu taraf düşecek, birbirine yaklaşacak. Nereye kadar? Hadi en kötü gitse gitse sıfıra gider, değil mi? Sıfırdan daha küçük bir değere gidemez. Tabii ondan önce V C E sat noktası var. Şurada bir yerde onu da işaretleyelim. Burada yani şu noktada V C E sat. Bu ne gerilimiydi? Hani genelde sıfır nokta iki volt civarı veriyorlar ya. Ee, B J T'nin doyma gerilimi, değil mi? İki diyot da aktif bölgeye girdiği zaman. Buraya kadar gidebiliyorsunuz. Yani akımı arttırabileceğiniz bir yer burası. Akımı çok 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 az yapsanız, şuradan bakın, akımı çok az seçseniz, yani operating point için akımı çok az seçerseniz ne olur? Gider, gitse gitse V C C'ye gider, görüyor musunuz onu? I C çok küçük olur. Hadi I C çok küçük bir şeyle R C'yi çarpalım. Neye gider? Yani V C C'den yukarı çıkamaz. O yüzden şu grafiğe tekrar bakalım. Bu nokta ne olacak? Gitse gitse, yani I C'nin artık sıfır olduğu limit noktasında ise bu nereye gidiyor? V C C'ye gidiyor. Tamam. Siz ne yaptınız? Devrenizi bir operating point'te oturdunuz, oturttunuz. Bu operating point de mesela şurada olsun.
Hatta bu şöyle gösterilir. Bu nokta I C Q ve V C E Q noktası. Yani sizin denge noktanızı oturttuğunuz yer burası. Bu etrafta, bu oturttuğunuz nokta etrafında artık kuvvetlendirme yapıyorsunuz. Tamam? Yani şimdi mesela eskiden neye bakıyorduk biz? I C V B E doğrusuna bakıyor, eğrisine bakıyorduk. O eksponansiyel eğri vardı ya, ona bakıyorduk. Şimdi daha değişik bir açıdan bakıyoruz. Yani I C ve V C E ne olur? I C'yi çok seçersem V C E nereye gider? I C'yi çok az seçersem V C E nereye gider? Nereye giderse kuvvetlendirici artık çalışmamaya başlar veya zorlanmaya başlar, değil mi? Bunu tespit etmeye çalışıyoruz burada. İşte bu nokta I C Q ve V C E Q doğrusu. Aslında yerlerini yanlış yazdım. I C Q Y ekseninde, V C E Q, değil mi? Şurada V C E Q var. Şurada I C Q var. Bunu iyi takip etmeniz lazım. Biraz karışık bir konu bu simetrik kırpılma konusu. Genelde anlaşılmıyor zaten. Ee, burada şimdi artık diyelim ki biz kuvvetlendiricimizi öyle bir giriş uyguladık ki şuradan. Şuradan öyle bir sinüzoidal uyguladık ki burası çok yukarı ve çok aşağı gitmeye çalışıyor. Burası değil aslında tam olarak. Şurası. Çok yukarı ve çok aşağı gitmeye çalışıyor. Tamam. Denge noktamız da şurasıydı. Bu nokta, tam bu denge noktamız nedir arkadaşlar? V C E Q ve I C Q. Biz bunun etrafında ne yapıyoruz? Kuvvetlendirme yapıyoruz. Peki sorun nerede başlıyor? Yani bunun simetrik olmamasının sıkıntısı nerede başlıyor? Neden oluyor? Şimdi D C'de baktığımız zaman D C'deki devrede olan dirençlere bakın. R B bir ve R B iki saymanıza gerek yok. Orası bazı belirliyor. V C E'yi etkileyen dirençlere bakın. R C ve R E direnci D C'de etkileyen bizi. Değil mi? Bizi D C'de neler etkiliyor? D C'de. R C ve R E. Ne açıdan? V C E açısından değil mi? Fakat siz şimdi küçük sinyalle bir A C verdiğiniz zaman ne oluyordu? Buradaki kapasite R E'yi yok, ed- yok ediyordu. C E R E'yi yok ediyordu. Aynı zamanda R E'nin yok olmasıyla beraber C L'nin kısa devre olmasından dolayı R L ve R C birbirine paralel geliyordu. Yani sizin A C'de yüklediğiniz yük, yani A C'deki yükünüz farklı, D C'deki yükünüz farklı. Tamam? Peki o zaman siz A C'de küçük sinyaller için bir değişken işaret eşliğinde ne olur? Nereye kadar gidebilirsiniz? V C C'ye çıkabilir misiniz? V C C'ye çıkmanızın hiç imkanı yok. Neden? Artık ne oluyor çünkü?
Şurada akımınız ne? I C Q. Bu I C'nin hepsi, hepsini tüketseniz bile, bakın tüketseniz bile, yani ne yapıyoruz? Burayı azaltıyoruz. Girişimizi azalttık. Şu noktalara geldik. Azalttık. Azaltınca ne oluyor? Bunu azaltınca akım azalıyor. I C akımı azalmaya başlıyor. Şu I C Q akımımız azalmaya başlıyor. Azaldığı yerde ne yapıyor? R C ve R L'yi paralel görmeye başlıyor. Yani yukarı doğru ya I C'nin hepsini sıfıra kadar tükettik diyelim I C'yi. I C ne kadar? İşte sallayalım bir miliamper. bir miliamperden sıfıra kadar tüketiyoruz onu. Yani ne yapıyoruz? Öyle bunu o kadar azaltıyoruz ki artık bu bir miliamperim kalmıyor benim. Fakat bu bir miliamper neyle beraber azalıyor? Nasıl bir voltage drop'a, drop'a sebep oluyor? R C ve R L, R L'nin paralelini görerek. O zaman diyorum ki A C'de V C C'ye kadar çıkamam. Yeni bir doğru tanımlamam gerekiyor A C'de. Onu da başka bir renkle çizelim. Nasıl, ne renkler varmış burada? Yeşil var. Bunu ayıramıyorum ben ama sarıdan. O yüzden bu ne renk? Bir renk işte, bu da böyle bir renk. Ama çok kötü durdu. Bunu seçelim. Heh, bu daha iyi. Bakın A C'de şuraya kadar siz gidebiliyorsunuz, değil mi? Artık I C Q'yu o kadar azalttınız ki yani sıfıra kadar indirdiniz. Fakat neden V C C'ye çıkamadı? Çünkü artık R C yok sadece devrede. R ne yapıyor? R L de girmeye başlıyor. O yüzden bu noktaya biz ne diyelim? İşte V C E max diyelim. Şey diyelim. Max mı diyelim? Yani yukarı doğru V C E max diyelim. Tamam. V C E max'ın gidebileceği yer ne oluyor arkadaşlar artık? Burası. V C E Q artı R C paralel R L çarpı I C Q. Bakın I C Q'nun hepsini kullandım. Hepsini kullandım ama nasıl bir yükle artık yük, yüklüyoruz kuvvetlendiricimizi? R C'de değil sadece R L. Eğer R L olmasaydı zaten devrede I C Q çarpı R C olacaktı. Bu da V C C'ye eşit olacaktı. Fakat bu, bu sebeple V C C eşit olamıyor. Şurada ne oluyor peki? Buraya gidelim. Burada da artık I C sat akımım var, değil mi? Satürasyona sokan bir akımım var. O kadar büyüdü ki akım. Bu kez de bu hangi koşul? I C sat koşulu hangi koşul? O da burayı çok arttırdık. Şu noktayı çok arttırdık. Ne oldu? Buraya doğru akımım çok arttı. Değil mi? Buraya ne oluyor? Aşağı doğru giden akım artıyor. O da ne yapıyor? Bunu artık tüketmeye başlıyor. Nereye kadar inebilir? Pardon, bu biz daha demin şey dedik ama burası çıkabilecek nokta işte orası. Şu daha önce grafikten inceleyin. Burası V C E max.
V O max oluyor bu neden? V emiter sıfırda zaten köprülendiği için. Aşağı doğru ne kadar inebilir? Ben aşağı doğru ne kadar inebilirim sizce? Aşağı doğru inebileceğim yer belli. V C E sat. Neden? Neden bundan daha aşağı inemem? Artık kuvvetlendiricimdeki kullandığım B J T neye girer? Ee, satürasyon bölgesine, doyma bölgesine girer. Tamam. O zaman diyorum ki, neredeyiz grafikte? Şurada da gidebileceğim yer, bakın burada şu mesafeyi kat edebiliyorum. Şu kadar yukarı doğru gidebiliyorum. Aşağı doğru ne kadar gidebiliyorum? Bakın bu kadar gidebiliyorum. O da neresi? V C E, V C sat. Tamam. O zaman kırpılma koşulunda bu iki yerin, bu iki gösterdiğim parçanın birbirine eşit olması lazım. Yani V pozitifte, pozitifte ne kadar gidiyorum? Pozitif salınımım ne kadar? V pozitif salınımım. Hemen grafikten tekrar bakıyorum. V C E max eksi V C E Q. Negatif noktam ne kadar? Ona bakın. Negatif noktam ne kadar? Ee, V C E Q eksi V C E sat. Görüyor musunuz? V C E Q eksi V C E sat. Simetrik kırpılma koşulu neydi? Simetrik kırpılma neydi? Yani öyle bir şey olsun ki benim sınırlarım hem aşağıda hem yukarıda aynı olsun. Bunu istiyorum. Tamam. Bu şekilde V P eşittir V N'yi yazmak durumundayım. Tamam. V N eşittir işte V P eşittir V N'yi yazmak durumundayım. Peki. Şunun değerini biliyoruz zaten. Şunun değerini biliyoruz. Şunun değeri nedir aynı zamanda? V C E Q artı, zaten yazmıştık arkada, R C paralel R L çarpı I C Q. Bunun değerini direkt bırakıyorum. Olduğu gibi. Öyle mi yapalım? Tamam, bakalım. Ha pardon, pardon. V P direkt ne oldu? Bakın grafikten takip edelim. Yanlış olmasın. V P buraya doğru ne kadar gidebildim? Ancak şu kadar. Şu yukarı doğru gitmemi sağlayan ifade. Tamam. Bu buna eşit zaten. Yani diyorum ki R C paralel R L Çarpı I C Q. Şu arkadaş yani V P pozitifte bu kadar gidebiliyorum. I C Q'nun hepsini tükettim. Yüklediğim şey artık R C paralel R L. Aşağıda yapabilecek çok bir şey yok. V C E sat değeri B C T'nin değerine bağlı. V C E Q değeri için ne diyebilirsiniz? V C E Q yani D C'de D C analiz yaparken düşünün. V C E ne kadardır? V C C eksi R C çarpı I C. O zaman şöyle yazıyorum. V C E Q eşittir. Bir dakika. V C C eksi R C çarpı I C Q, I C Q eksi R E çarpı I C Q. Beta'yı ihmal ettik. O kadar hassas bir hesaba ihtiyacım yok. Tamam. Şimdi ortaya çıkmaya başladı. V C Q'yu açık şekilde yazdım. Şimdi V P eşittir V N'yi eşit, bunu uygulayacağım. Fakat burayı iyi takip edin tekrar. O zaman diyorum ki V P, bu arada şunlara şey diye, diyebiliriz kısaca. Buna, bunu da şöyle yazabiliriz. V C C eksi I C Q parantezinde R C artı R E yazabiliriz. Buna da R, R A C diyoruz buna. Neden? A C'deki yüküm bu. D C'deki buna da R D C diyoruz. D C'deki yüküm bu. Eğimi belirleyen yükler bunlar. Bakın. Burada da o, burada da o. Eğimler değişik zaten gördüğünüz gibi. O zaman diyoruz ki bunları eşitleyeceğiz birbirine. R A C çarpı I C Q eşittir diyeceğim ki V C C eksi I C Q çarpı R D C. İşte öyle bir I C Q şeyim var ki, koşulum var ki benim. Şuna eşit. Ha bir de V ne vardı? V C E sat vardı. Eksi V C E sat. Bu sıfır kabul ediyorlar genelde hesabı çabuk yapmak için. Yok, sıfır, sıfır nokta iki falan alabilirsiniz. Yani sorular, sorularda olsa verilir ama pratikte siz bunu böyle bir durumla karşılaşırsanız, özellikle ses kuvvetlendiricilerinde böyle şeyler var. Entegre devrelerde genelde böyle sorunlar yok ama siz işte audio amplifier yaptığınızda bu şekilde sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Tamam. Böyle yaptığınız zaman I C Q eşittir V C C eksi V C E sat bölü R A C artı R D C. Yani bu neyimiz, neyimizmiş? Biz kutuplama noktamızı öyle bir seçelim ki o böyle bu şekilde olsun. Bu da simetrik kırpılma koşulumuzu getirsin. Tamam. Buna göre simetrik kırpılma ile iyi bir noktada seçerseniz siz D C çalışma noktanızı, akımınızı. Bu neye denk geliyor? Simetrik kırpılma. Yani ne demek? Çok yüksek bir e, sinyal verdiğinizde girişe en azından simetrik kırpılıyor. Ya da nasıl diyeyim? İşte herhangi bir kayma olmuyor, şey olmuyor. E, bu mesela bir gitarı çok e, şiddetli vurduğunuzda teline, bir elektro gitarı düşünün. Yani distorsiyona uğrar değil mi genelde? Ee, o, o sesin niteliğini etkiliyor mesela bu. Tamam. Simetrik kırpılma koşulunu bu şekilde mantığını oturtmuş olduk. Tamam. Şimdilik bu videoyu sonlandırabiliriz. Hoşçakalın.